Bir şey diyeceğim.
Videoya girdim beyler. Arkadaşlar şu anda arkamda bir sürü yamyam var.
Yamyamlar. Şu dağdan hala çıkmayı beceremiyorum.
Beyler ben geldim geldim.
Yam yam var.
Benim yanıma gelsenize hepiniz.
Bir dakika. Beyler akşam yemeği çıkıyor.
Evin yerini öğrenmeseler iyi olurdu ya İsa.
Koşun akşam yemeği.
Aynen akşam yemeği. Gelin Rüzgar gel.
Vallahi ben çok açım şu an. Martıyla doydum.
Ben de.
Hani o da doydum sayılmaz yarıda.
Gelin abi, ben bir sürü balık da topladım.
Ben de ben martı kesiyorum bu arada.
Gelin abi burası.
Neredeler?
Neredesiniz? Ben sizi arıyorum.
Abi burada bir tanesi. Ağaçlarda da olabilirler. Buradalar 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 saldırıyor.
Ağaçta bir tane var. Dikkat et İsa.
Oğlum.
İsa üstüne atlayacak.
Nerede lan?
Beyler ben açlıktan öleceğim ya.
Atladı galiba.
Hayır.
Atlamış.
Bir dakika.
Atlamadı oğlum kimse.
İza. Ha gördüm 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 oraya kaçmış bir tanesi.
Görüyorum da arkamda da var atma.
İsa, İsa bana acil yemek lazım.
Hebele. Gübele gübele gübele.
İsa.
Ne?
Rüzgar kanka ölürsün, boş ver, bir şey olmaz.
Akşam yemeği.
Martı avla bak. Ben de açtım, kimse bir şey yapmadı.
Akşam yemeği çıktı beyler.
Gelin abi bunların bacaklarını ayırıp yeriz.
Beyler ben ben Ege bunu bana sal kanka. Ege evin orada keseriz kanka. Şimdi kesme.
Ege değil Ahmet, o benim.
Ağaç kesmiyorum ben.
Ha.
Rüzgar bana vuruyor.
Pardon pardon.
Rüzgar bunu bana sal kanka, ben bunlara da totem yapacağım.
İpleri toplayın abi. İpleri toplayın. İpleri toplayın.
Kanka açlıktan ölüyorum.
Açlıktan mı? Bekle ben ateş kur kanka bir tane hemen. Ya da bekle ben kurdum Rüzgar.
Ege aç mısın kanka?
Kanka bayağı açım.
Bekle Rüzgar.
Kanka akşam yemeğe geldi. Koş.
Rüzgar sana balık koydum kanka iki tane.
Koy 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 koy.
Ege kanka bizim base'e koş kanka. Akşam yemeği.
Rüzgar kanka yer, yersin onları. Şu kemikleri de alırsın kanka bu yanınca.
Rüzgar yesin onları.
Abi e, boş olanlar benimle gelsin.
Kankam benzinleri alın bu arada.
Aldım kanka. Boş olan benimle gelsin.
Kanka ben çok acıktım. Şu an e, Rüzgar'ın yemeğine dokunmuyorum. Rüzgar'ın yaptığını yapmayacağım.
Gelin buraya da sömüreceğiz Abdülmerit gel.
E, Abdülhamit'in yanına gidiyorum.
Oğlum hayır ben şu an yamyamı kesiyorum.
Rüzgar gel. Ay Ege. Ege acil gel.
Kanka gelemem. Çok açım ben. Ben başkalarının yemeğine dokunmadığım için eve koşmam gerekiyor.
Kanka e,
Ege gel kanka ben sana ben sana annen gibi beslerim. Ege al.
ben koyacağım Ege gel.
Abdülmecit anne bana yemek hazırlamış, eve gidiyorum.
İyi tamam. Ben burada tek başıma ölürüm.
Ege akşam yemeğini pırasa var kanka gel.
Rüzgar kanka yardıma gel.
Öldüm.
Nasıl öldün?
Ege al kanka iki tane kol.
Yamyam köyünün orada.
Tam da misinden.
Bekle kanka geliyorum. Bir şeye basma.
Nasıl öldün lan?
Aşağı mı düştün Rüzgar?
Bilmiyorum, ateşin yanında bir anda öldüm. Ya ateşe değdim, bir şey oldu.
Aa ateş bitti.
Rüzgar kanka E'ye basılı mı tuttun?
Ee, evet.
Abi a ya. Hiçbir şeye basma dedim iyi ki.
Sen ciddi misin ya?
E basılı tutunca ne yapmış yani?
Al işte abi.
Yani E'ye basılı tutunca ölüyorsun ya.
Abi.
Öldüğünde.
Dur, geldim geldim yakınım zaten.
Al işte abi ya. Rüzgar hani öyle bir şey olduğunda abi.
Rüzgar öldüğün yere git. Öldüğün yere git kanka, çantanı al. Çantanı E'ye basıp tut. Aynı eşyaların gelir.
Tamam gözünü seveyim ateşteki yemekleri ellemeyin ama.
Kanka ben onları yedim.
Ya İsa.
Tamam yanıma gel, ben bir tane daha ateş kuruyorum.
Ne olmuş Rüzgar, sen başkasının yemeğini yiyordun kanka. Yiyebilir.
Yar tamam Ege.
Tamam Ege sen zaten bunun fırsatını ko- buldun. Her fırsatta bana laf sokacağım bunu tamam.
Abdülmecit bu arada eline sağlık.
Abi bir videoda da kavga etmeyin artık ya. Gel Rüzgar.
Ben Ege'ye akşam yemeğinde kol yedirttim.
Geldim kanka.
Bir dakika, bir yaprak gerekiyor.
Ya dağdan çıkmış.
Rüzgar gelsene, neredesin?
Kanka yanındayım.
Küçük şeyini kim bıraktı buraya ya? Küçük taşıma aletini.
Ben.
Abi engel olup duruyor daha çıkmama. Attım aşağı.
Neden atıyor? Ha, ha, onu ben yapmadım.
Al Rüzgar, iki tane balık koydum ben. Buradan biraz daha balık bulayım, şey yapayım. Rüzgar kanka buradan su da içebilirsin, söyleyeyim.
Aşağı düştüm ya.
Nasıl içeceğim?
E'ye basılı tut. Ya şu köşeden gel. Suya e, e, yere bak yani suya.
Bu arada ölünce nerede doğunuyor?
Zehirleniyor gibi oluyorsun ama hiçbir şey olmuyor.
Kanka uçakta doğuyor.
Uçakta doğuyorsun. Rüzgar kanka yemeğini ye hemen gel. Abi hemen yanıma gelsenize. Yamyamlar yemesin beni.
Haydi. Ben yine bug'da kaldım beyler. Ben çıkamıyorum. Kendime molotof atsam ölür müyüm?
Oo soda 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 buldum. Kanka ölürsün.
Kullanayım bari.
Rüzgar gel kanka, her şeyi topla. İp topla, onu bunu topla. Soda topladım ben.
Neredesiniz siz şu an? Neyi yağmalıyorsunuz?
Ee, şeyi yerli kampını.
Abi şu dağa çıkarken düşüp duruyorum ya.
Bu arada bayağı fazla bir soda oldu.
Demin hiç düşmüyordum şimdi.
Beyler siz gelene kadar ben kü Beyler siz gelene kadar ben kü e, surları yapabildiğim kadar yapayım mı?
Kanka bu arada benim üç tane sodam kalmış ya. Yap kanka yap.
Odun falan kırıyorum.
Ben zaten yukarı çıkana kadar sen e, yap.
Rüzgar kanka yerliler. Dikkat Rüzgar. Oha adam ölüyorum lan.
Kim lan bu?
Vur kanka vur. Çok kasıyor lan.
Bir anda kastı. Neyse.
Benim hala kasıyor şu an.
Ege ben senden sonra geldim. Ben hemen çıktım.
Abi yardıma gelin.
Abi Ege siz ne yapıyorsunuz?
Ben yukarı çıkamıyorum ki. Yukarı çıkmaya...
Ege yukarı çıkamıyor, ben geliyorum.
Kanka ben yukarı çıkmaya çalışıyorum. Ben çıktım geldim.
Geliyorum ben.
Yoldayım.
Abi oha!
Yine düştüm.
<laughs> Rüzgar'ı üç kişi dalıyorlar.
Beyler ben ölüp de uçakta doğabilir miyim?
Yemek yemek. Çikolata var. Ye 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 ye.
Şuraya bir adam gibi merdiven yapabilir miyiz? Şurada sallayın.
Abi ölüyorum.
Beyler kahramanımız geldi, hemen öldüreceğim onları.
Çok kolay zaten beş kişiler.
Bir dakika şu ipleri lootlayıp geliyorum.
Abi çocuk hala loot peşinde ya.
Yine <laughs> ya yine düştüm.
Ha geldim.
Ben yanlış yerden mi çıkmayı deniyorum acaba?
Oha tek attım ha. Çok iyi. Dünyanın hareketini yaptım.
Beyler ben yanlış yerden mi çıkmayı deniyorum?
Mızrağım nerede peki lan?
Sinekler bastı ölülere.
Beyler ben yanlış yerden çıkmayı deniyorum galiba.
Beyler ben işaret fişeği buldum.
Ne?
Tamam kanka.
Buldun mu?
E, o kanka çok kolay bulunuyor.
O sadece şeyin önünde bulunuyor diye biliyorum ben. Dur geliyorum.
Kanka o ko- çok kolay bulunuyor.
Hatta şey beyler dinamit de buldum.
Dinamit nerede?
Bilmem.
Dinamit nerede buldun? Neredesin?
Mesela dinamit dedi o değil ya.
Kanka Abdülmecit.
Yo bayağı dinamit buldum. Üstünde dinamit. Beyler şey de buldum.
Buradan yukarı abi çıldıracağım ya.
Beyler devrek altı da buldum.
Tamam Rüzgar bekle geliyorum. Dinamiti nerede buldun? Çok lazım o bize.
Bana gel.
Geldim.
Ama kalma galiba.
E bende de dinamit var.
Üç tane vardı sadece.
Hayır kanka sende öyle gözüküyor.
Ben buradan buldum.
Tamam o bir sürü var bu arada.
Şu çekmecelerden birinde.
Bekleyin ben de geliyorum. Gelebilirsem tabii.
Bir dakika bol bol soda içeyim. Bir sürü soda var.
Peki işaret fişeği neredeyse?
Beyler ben yukarı çıkamıyorum. Yanlış yerden mi çıkmayı deniyorum?
Arkanda adam var.
Ya ne bileyim abi. Görüyorsun sanki seni.
Kanka bu arada e, ben başkasının hesabıyla oyuna girip öyle mi oynasam acaba?
İsa yardım. İsa çok iyi koydu.
Kim kime koydu oğlum?
Ee, beyler bana acil yemek lazım.
Kanka bana da acil yukarı çıkmaya yar- yarayan bir merdiven lazım.
Beyler altı tane işaret fişeği oldu.
Oha.
Evimiz nerede? Ben abi e, ben hemen eve gidiyorum. Bir tane dinamitle patlatılacak yer vardı. Orayı patlatırım.
İsa bana şuradan nasıl çıkıldığını gösterir misin? Al yine buga girdim.
Kanka oradan e, zıplayarak çıkıyorsun.
Hayır bu, bu yerinden değil. Da, ağaçtan şeyden nasıl çıkacağım? Da, dağa.
Tamam işte zıplayarak. Bakayım nereden çıkmayı deniyorsun sen?
Kanka zıplandım. Buradan böyle gitmeyi deniyor.
Çık. Tamam mor doğru.
Bak.
Tamam.
Böyle geliyor.
Tamam kanka oradan ko- shift'e basarak koşarak çık.
Böyle.
Ya öyle değil kanka, ileriye doğru gideceksin.
Oradan
Yukarı, dümdüz yukarı çıkma. Böyle ileriye doğru git, zaten gittikçe yukarı çıkıyorsun. Neyse ben gidiyorum.
Ee, Ahmet ben bunu ne yapayım?
Nerede orası? Burasıydı değil mi? Aynen.
Ahmet ben bunu ne yapayım kanka? Ya, şey yamyam cepledim ben.
Kanka bizim evin oraya git.
<laughs> Tamam.
aşağı yuvarlanıyorum.
Rüzgar bizim evin oraya git kanka, onlar ne yapacağını biliyor.
İsa kanka ben
Beyler gelin bakın.
Be, be, beyler dinamit bulduğunuz yeri gösterin bana da.
Burayı patlattım. Alın buradaki şeyleri.
ne?
Alın buradaki şeyleri. Ben burayı patlattım.
Abi ben bu arada The Forest'ı bırakacağım ha.
Neden?
Neden?
Şu dağdan çıkamıyorum. Rüzgar. Beyler biri ekran paylaşıp gösterebilir mi?
Dur. İsa kayma hangi tuş?
Kanka kabukla kayıyorsun. Mal mısın?
İsa. İsa. Bir göstersene kanka buradan nasıl çıkılacağını.
Bak gösteriyorum. Hazır mısın?
Evet.
Ahmet şu ce- şunu bir al. Ahmet kanka şu cesedi sen ceplersin gelirken.
Hayır kanka cepleme.
<laughs> Ege şaşkın.
Bu arada beyler sakın o dinamit bulduğunuz yerden ayrılmayın, geliyorum.
Ege kanka sen bunu seversin. Ben bunu sana şöyle takdim edeyim.
Ya al işte orada düşüp duruyorum ben.
<laughs> Surlar az kalmış lan, çok iyi.
Lan ben bunu ne yapayım?
Dinamit bulduğunuz yerden ayrılmayın ha. Bir kişi kalsın.
Ege kanka ayrıldık bile.
Bayağı ayrıldık.
Vallahi döverim.
Ayrıldık ya.
Biri bana göstersin o zaman orayı.
Sonra gideriz kanka.
Kanka sonra gideriz değil, lazım bana. İşaret fişeğini kullanıyorum ben.
Abi gelin buraya, odunları taşıyalım.
Ege kanka işaret fişeği dediği şey o değil.
Tina- dinamit atmıyor.
Kırmızı çiçek değil mi yukarı atacağım?
Yani aydınlattığı şey kanka, aydınlatan.
Hayır, dinamit de var Abdülhamit orada.
Evet biliyorum.
Biliyorum, ben de dinamit aldım. Rüzgarın işaret fişeği dediği şey ne biliyor musun? Hani böyle atıyorsun ışık çıkarıyor ya o.
E tamam, işaret fişe. Ha.
O işte.
Silah silah olan değil.
Biliyorum, kırmızı böyle bir tane boru var, onu atıyorsun o.
Evet.
Beyler e, arka suru tamamlamayın, tamam mı? Şurayı tamamlamayacağız. Hatta şuraya kapı yapayım ya da.
Abi çıktım. Çıkamadım mı? Beyler ben oyundan çıkıyorum.
Tamam, buraya kapı yapsın. Bay bay.
Hadi görüşürüz Ege. Ege kanka biz merdiven yapabilirsek seni ararız.
Çıl. Kanka <laughs> şuraya merdiven yapar mısınız sur yapacağınızda?
Gel beyler, yeni gemimiz hazır, bunu yapacağız.
Oha İsa daha evi yapma. Ev yaptık doğru.
Nisa gemiden önce bir merdiven yapsak ya.
Bence de.
Çubuğu olanlar koysun.
Ben on tane koydum vallahi.
Çun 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 çun. Çıkamayanlara kolay, kolay gelsin abi, ne yapayım?
İsa ben gidiyorum.
Çıktım, çıktım. Bana yerli köyünü gösterin.
Ne?
Nerede?
Ben çıkıyorum.
İsa bana dinamit bulduğunuz yeri gösterin.
E, rüzgar götürsün seni. Ölürsünüz ama.
Gel.
Rüzgar götür.
Ama rüzgar da unutmuştu ya.
Sonunda kanka e, yaklaşık on dakika on dakikadır uğraşımın sonucu yaklaşık ya da on beş dakika.
Peki benim çıkamamam.
<laughs>
Şu taraftaydı.
Aa, beyler bana yemek lazım ya. Ateşe yemek koy. Dur dur şurada kol var kol.
Rüzgar söz bak bana bu kampı göster, sana yemek elimle yemek pişireceğim.
Bir dakika, bana şu an yemek lazım. Dur şuradan bir tane bacak pişireyim.
Beyler burada yamyam olmaz değil mi? Yamyamları av- avladınız.
E, son odunlarımızı da alalım sonra e, bölümünün sonuna gelelim. Değil mi beyler?
Evet. Ha bu arada Ege tüm yamyamları avlamadık.
Kendini B sahnedenler. Ne?
Ne?
Tüm yamyamları avlamadık.
Aynen gidin emcükleyin yamyamları.
Tam çok umurumda değil zaten.
E, e, yamyamları öldürün. Totem yaparız. Bir dakika, bende totem kadar şey var mı?
Beyler burada üç tane yamyam var. Biri bana doğru geliyor.
Çok güzel. Mis.
Beyler burası yamyam dolu. Yardıma gelir misiniz? Ölüyorum.
E kanka ben size tek başına gitme demiştik. Dedik mi?
E gelin o zaman. Tek başıma olmayayım.
Kanka e, ben işim var, ben kapatıyorum beyler, bay bay.
Burası yamyam dolu. Rüzgar gel buraya. <laughs> Hayır deme.
Bir dakika, bacak pişiriyor.
E, şuradan bir tane yeri açık e, suru kapa kapatmayalım.
Oo beyler beş tane yamyam var.
Şu sur şöyle olsun.
İleride görüyorum.
Beyler ben eski silah parçası bulmuşum.
Kanka tamam işte o e, dinamitle patlattığım yer var ya, orayı işte oradan çıktı o.
Eski silah cephanesi de bulmuşum.
E tamam kanka. Tamam diyorum ya.
İsa İsa buraya geliyorlar. İsa yamyamlar dalıyor.
Ne yapayım?
Kanka yardım edin biri. Kim var?
Abi e, arkadaşlar e, bugünlük videomuz bu kadardı. <laughs>
Beyler ölüyorum.
Kolay gelsin kanka.
Kanka öldüm.
Tamam.
Ne, ne, ne yapayım?
Ne yapayım demeyin.
<laughs> Kanka çu eline bir tane çubuk al. Onunla e, öldüğün yere git. E, çantanı al kaç. Abi biz sana demiştik ama.
Kanka hayır daha bekle. Daha tam olarak ölmedim. Yatırıyor şu an.
Ne geliyorum?
Yatırdı beyler. Daha ö- şey yapmadım.
Geldim geldim.
Rüzgar canım bir kanka. Şu an bana bir şeyler lazım.
Sana ne lazım?
İlaç var mı? İlacım da yok. Hiçbir şeyim yok.
İla- Bende yok. Var, bende var mı ilaç? İçki var.
Kanka e, çantanın altında ilaç var mı?
Neyse arkadaşlar, onlar oynarken e, biz de videomuzun sonuna gelelim. E, bugünlük videomuz bu kadar da.
İçki var.
İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bye bye.
Azıcık azaldı canım. Yükseldi. Gri ekrandan çıktı. Dinamitleri nerede buldun?
Tum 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 tum.
Dinamitlerle işaret fişeğinin yerini göster bana.
Ta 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 ra ta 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 ço. Ço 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 ço.
Rüzgar. Rüzgar bana yerlerini gösterecek misin?
Ege dur, ben de bulmaya çalışıyorum.